Gedson Fernandes yeniden Galatasaray'da. Galatasaray'da transfer çalışmaları devam ediyor. Aytaç Kara ve Alparslan Öztürk'ü resmen kadrosuna katan Sarı Kırmızılı ekip, Gedson Fernandes'e de resmi imzayı attıracak. Ara transferin son günü beş yüz bin euroya kiralanan ve özellikle ligin final haftalarına damgasını vuran yirmi iki yaşındaki orta saha, önümüzdeki sezonda kiralık olarak Galatasaray forması giymeye devam edecek. Fatih Terim'in devam etmeli raporu verdiği Portekizli orta saha için çalışmalarını sürdüren Cimbom, Benfica ile kesin olarak anlaşmaya vardı. Portekiz temsilcisiyle satın alma opsiyonu üzerindeki pürüzleri gideren Aslan, kısa süre içinde transferi resmen duyuracak. yirmi iki yaşındaki Portekizli orta saha Gedson Fernandes yeni sezon öncesi Galatasaray'ın en önemli takviyelerinden biri olacak. Galatasaray yirmi iki yaşındaki orta sahayı U E F A'ya bildirilecek listeye ekleyecek ve Gedson Fernandes Şampiyonlar Ligi ikinci öneleme turunda Hollanda ekibi P S V Eindhoven'la oynanacak ilk maçta sahada olacak. Geçen sezon devre arasında Galatasaray'a kiralık olarak katılan Portekizli, Süper Lig'de on yedi maçta forma şansı bulurken iki asist yapmıştı. Fernandes, Ziraat Türkiye Kupası'nda ise çıktığı bir maçta bir gol atma başarısı gösterdi. Galatasaray Augustinsson'la anlaşma sağladı. Selamlar dostlar. Ne haber? Galatasaray'la ilgili önemli haberler var. İsterseniz hemen başlayalım. Bu sezon ligi domine edecek bir kadro kurmayı hedefleyen ve transfer çalışmalarına sıkı bir şekilde devam eden Galatasaray, Werder Bremen'in yirmi yedi yaşındaki sol beki Ludwig Augustinsson'u gözüne kestirdi. Sarı Kırmızılılarda Diagne, Luyindama, Falcao ve Feghouli'den gelmesi muhtemel bonservis bedeli ve açılacak maaş bütçesi yeni transferler için kullanılacak. Alman ekibinin iki bin on yedi yazında dört buçuk milyon euro bonservis bedeliyle kadrosuna kattığı İsveçli futbolcu, Bundesliga'da oynadığı yirmi üç maçta dört asistlik performansıyla göz doldurdu. Alman kulübüyle bir yıllık sözleşmesi kalan Augustinsson'u P S V maçına yetiştirmek için girişimlerini sürdüren Galatasaray, bu transferi üç üç buçuk milyon euro bandında tamamlamaya çalışıyor. İsveçli yıldızın da büyük bir takım formasıyla Avrupa Kupalarında boy göstermek istediği için Galatasaray'la anlaştığı öğrenildi. Oyuncuyu ikna etmeyi başaran Cimbom'da şimdi hedef Werder Bremen'le anlaşmak. Oyuncunun sözleşmesinin sezon sonunda sona erecek olması sarı kırmızılıların elini güçlendiren faktörlerden biri. Ancak Alman ekibi Ludwig'i yine de ucuza bırakmak istemiyor. Galatasaray'ın ikinci lige düşen Werder'i ikna etmesi halinde Ludwig'le dört yıllık sözleşme imzalayacağı da gelen haberler arasında.
Galatasaray Milli Yıldız'ı sağlık kontrolünden geçirdi. Galatasaray altyapısından yetiştirip tam on bir milyon euroya Stuttgart'a sattığı Ozan Kabak'ı geri getiriyor. Almanya'dan Ravia Sports'ta yer alan haberde Avrupa Şampiyonası Ozan Kabak için sinir bozucuydu. Schalke'nin stoperi sahada bir dakika bile yer alamadı. Ozan kendini büyük sahnedeki diğer kulüplerin vitrinine koyabilmeyi ummuştu ama olmadı. Bundan Schalke'de zararlı çıktı. Schalke genç yıldızı on beş milyon euro verirken iki üç sezon içinde kırk milyon euroya satmayı umuyordu ancak ortada öyle bir rakam yok. Liverpool'da yaklaşık yirmi milyon euroluk satın alma opsiyonunu kullanmadı. Schalke Ozan'ı aldığı paranın altına bile satabilir denildi. Ozan için Schalke'ye gelen tek resmi teklifse Nice'ten. Ancak Ozan bu teklifi kabul etmek istemiyor. Fatih Terim de Ozan'a beş büyük ligde zirvede oynayan bir takıma gitmeyeceksen Galatasaray'a gel. Burada yeniden formunu yakala dedi. Sarı Kırmızılılar bu transferi kiralama formülüyle bitirmeye çalışıyor. Galatasaray Milli Yıldız'la beş yıllık anlaşma sağladı. Kaan Ayhan transferinde yarış kızışıyor. Milli futbolcunun kulübü Sassuolo Galatasaray'ın oyuncuyu istediğini resmen açıkladı. Yıldız stoperin peşinde sarı kırmızılıların yanı sıra Fenerbahçe ve Beşiktaş da var. Ancak oyuncunun tercihi Galatasaray. Bu nedenle Sassuolo'yu daha fazla para vererek ikna etme hayalleri kuran rakiplerimizin işi çok zor. Yeşil siyahlı kulüp yaptığı açıklamada Galatasaray Kaan Ayhan'ın durumunu sordu. İstanbul'un diğer takımları da teklif yaptı ancak şu an net bir şekilde duyurabiliriz ki transferde Galatasaray bir adım önde. Sözleriyle durumu net bir şekilde ortaya koydu. yirmi altı yaşındaki oyuncu için geçen sezonda nabız yoklayan Galatasaray transferi bu kez bitirecek. Yabancı sınırının uygulanacak olması nedeniyle hayal kırıklığı yaşasa da duruma ayak uydurmak zorunda kalan Sarı Kırmızılılar kadrosunu kaliteli yerli oyuncularla takviye etmek istiyor. Galatasaray'dan Thomas Ribeiro hamlesi. Galatasaray yeni sezon öncesi transfer çalışmalarına hız verirken sürpriz bir isim gündeme geldi. Galatasaray'ın Belenenses forması giyen Portekizli oyuncu Thomas Ribeiro ile görüşmelere başladığı belirtildi. Portekiz basınından Record'un haberine göre Galatasaray Belenenses'in yirmi iki yaşındaki stoperi Thomas Ribeiro'yu kadrosuna katmak üzere. Haberde oyuncuyla aynı zamanda Vitória Guimarães'in de ilgilendiği belirtiliyor. Galatasaray daha önce Portekiz'den scout ekibinin önerisiyle Marcao'yu transfer etmiş. Brezilyalı oyuncudan büyük katkı sağlamıştı. Thomas Ribeiro'nun Belenenses'le olan sözleşmesi Haziran iki bin yirmi üçte sona eriyor. yirmi iki yaşındaki stoper bugüne kadar takımı Belenenses'le ligde toplam kırk beş maça çıkarken bir de gol atmayı başardı.
İspanya'nın ünlü spor gazetesi As'ta yer alan bir başka habere göre de Luyindama'dan memnun olmayan Galatasaray'ın Demokratik Kongolu yıldız stoperin yerini Ribeiro ile dolduracağı yazıldı. Haberde Thomas Ribeiro ile Real Betis'in de yakından ilgilendiği fakat oyuncunun Galatasaray'a imza atacağı duyuruldu. İspanyol basınına göre Galatasaray'la anlaşan yirmi iki yaşındaki yıldız savunmacı Sarı Kırmızılılarla beş yıllık sözleşme imzalayacak. Paulinho transfer ateşini yaktı. P S V Eindhoven'la oynanacak Şampiyonlar Ligi önelemesi öncesinde en az üç takviye yapmak isteyen Galatasaray transfer için yoğun çaba sarf ediyor. Sarı Kırmızılılar Çin kulübü Guangzhou'dan ayrılan ve bonservisi elinde olan Brezilyalı yıldız Paulinho transferinde adım adım mutlu sona yaklaşıyor. Sambacı yıldız için oyuncunun menajeriyle görüşmelere başlayan Sarı Kırmızılılar bu transferde imza aşamasına geldi. Güncel piyasa değeri dokuz buçuk milyon euro olan otuz üç yaşındaki futbolcu, Corinthians, Tottenham ve Barcelona gibi takımlarda forma giydi. Kariyerinde oynadığı tüm takımlarda toplam dört yüz seksen yedi maça çıkan Paulinho, bu maçlarda yüz otuz gol atıp elli beş de asist yaparak takımlarına tam yüz seksen beş gollük katkı sağladı. Futbol kariyerinde yüz yetmiş altı kez de en çok Guangzhou Evergrande formasıyla sahalarda boy gösteren yıldız futbolcu, en fazla golü de yetmiş beş kez ağları havalandırdığı Çin ekibinin formasıyla kaydetti. Brezilya milli takımında elli altı maça çıkan yıldız isim on üç gol atarak ülkesine hizmet etti. Birçok pozisyonda rahatlıkla forma giyebilen otuz üç yaşındaki yıldızın en verimli olduğu mevki ise merkez orta saha bölgesi. Bonservisine tüm zamanlarda yüz yirmi altı milyon euro ödenen Paulinho, son olarak iki bin on dokuz kışında İspanyol devi Barcelona'dan Guangzhou Evergrande'ye tam kırk iki milyon euroluk bir bedelle transfer olmuştu. Öte yandan Paulinho'nun Galatasaray Teknik Direktörü Fatih Terim'in sosyal medya hesabına koyduğu fotoğrafları beğenmesi, otoriteler tarafından Brezilyalı yıldız Galatasaray'ı kapabildirdi şeklinde yorumlandı. Siz Paulinho'nun Galatasaray forması giymesini ister misiniz? Paulinho gelsin diyenler videoyu beğensin.